Burası sekiz yüz doksan bir kilohertz üzerinden radyoda ve bölgesel yayın yapan T R T Aksu Verici İstasyonu. Mutluluk dileklerimizle yayınımıza başlıyoruz.
Telefonla görüntülü aradı. Yemekte bulunanlara hitap eden Erdoğan, genel ilişkiyi tekrar icra edeceklerini söyledi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş Çanakkale'de konuştu. Gündeminde teröre destek veren ülkeler ve adaları silahlandıran Yunanistan vardı. Kurtulmuş net ifadeler kullandı. Biz şaka yapmıyoruz dedi. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan Dışişleri ve Ulaştırma Bakanları toplantısının ilki bugün Bakü'de gerçekleştirilecek. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Dış İlişkiler Başkanı Efkan Ala Başkanlığındaki heyet Avustralya'da temaslarda bulundu. Efkan Ala Türk toplumuyla bir araya geldi. Yurt dışında yaşayan vatandaşların Türkiye için büyük önem taşıdığına dikkat çekti. G yedi liderleri Almanya'da buluştu. Dünyanın en büyük yedi ekonomisini buluşturan zirvenin gündeminde Rusya-Ukrayna savaşı, Moskova'ya yönelik yaptırımlar ve enerji fiyatları var. A B D Başkanı Joe Biden, G yedi ülkelerinin Rusya'dan altın ithalatını yasaklayacağını belirtti. iki bin yirmi yedi yılına kadar gelişmekte olan ülkelere altı yüz milyar dolarlık altyapı yatırımı yapılacağını da açıkladı.
İspanya-Fas sınırındaki göçmen akınına polis müdahalesi sonrası.
Arkadaşlar merhaba. Bu testimde sekiz yüz doksan bir kilohertz Antalya Aksu vericisinin açılış anonsunu vermeye çalıştım. Şu an Mersin'de güneş beş buçuk civarında doğuyor. Yani yaklaşık otuz otuz beş dakika falan olmasına rağmen Antalya Radyosu Aksu vericisinin bu şekilde gelmesi iyi sayılır.